Arkadaşlar, kedileri, şahane kedileri olan bu kedi ama kendinden çok emin gidiyor. Baksana, gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Neyse, ayaba yokken. Güzel gözlü. Gel pandacık. <laughs> Ha, öbür kediye bakıyormuş. Ulan ben de diyorum. O da pandacık. Neyse, biraz da denizi gösterelim ya. Sadece kedilerle olmaz. Kedi. Kediler havalı. Güzel gözlü pandacık. Evet ya, biraz aslında yani hayal gücüyle burayı arkadaşlar, İspanya. Vallahi İtalya'da daha çok aklıma mimari yerler geliyor. Yani biraz hayal gücümüzü yükselterek Türkiye'yi, sahillerini dünyanın en iyi sahillerine dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. İyi günler. Have a nice day. Bye.